Yo yo yo, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu videoya bir like at bakayım. Like atmadan videoya geçmeyiz bak, benden söylemesi. Bir de arkadaşlar kanalımızı yeni görüyorsanız şurada kıpkırmızı bir butoncuk çıktı. Ona basıp kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bugün gece 3'te Sonic Exe'nin filmlerini izliyoruz. Sonic Exe videolarının devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman arkadaşlar daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Tails karşımızda ve böyle bakıyor arkadaşlar. Şu an havada süzülüyor. Arkasındaki o hızlı dönen şeylerle havada süzülüyor. Ve ileride Sonic var. O Sonic'in yanına doğru gidiyor. Ama bu normal Sonic değil arkadaşlar. Sonic Exe. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyelim. Lan! Tam bir adım atacaktı. Hava birden değişti. Kıpkırmızı oldu hava. Tails korktu. İsmi Tails bu arada değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorum. Bilenler yoruma yazsın. Ben Tails diye biliyorum bunun ismini. Tails. Korkak. O! Peppa Pig! Arkadaşlar Peppa Pig dediği gibi video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonic mi lan bunları öldüren acaba? Korkarak elini kaldırıyor. Dokunacak sırtına galiba. Aa! Sonic'in gözleri kapalı. Aa! Aa, normal lan. Aa, gülüyor. Oha. Hani güven sağlıyor. Gülüyor eksi <laughs> şu anda. O! Sonic Exe. O arkadaşlar Tails korktu ve kaçıyor. Bakalım Sonic peşleyecek mi? Sonic Exe çok pis bir gülüş attı. Kaçmaya çalışıyor ama bakalım. Sonic Exe peşinden geliyor. Aman tanrım. Kaçabilecek mi lan acaba? Hadi Tails hadi. Kuru kafalar falan da var. Bunları yapan acaba Sonic mi arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence Sonic yapmamıştır ya. Bilmiyorum, o kadar kötü mü Sonic? Oo, Sonic Exe önüne gelen her şeyi yakıp yıkıyor arkadaşlar. Bu ne? Tails eline şu anda bir çubuk aldı. Ne yapacak? Sonic Exe tam arkasında. Sonic'e mi saplayacak acaba? Aa evet, Sonic'e tutuyor. Gelirsen vururum diyor. Vur lan. Abi Sonic sen ne yaptın ya? Aa, vururum lan diyor, vur. Ne oldu? Nereye vurdu lan? Bir yere sapladı ama nereye <gasps> Tam beynine, Sonic X'in tam beynine. Ama bir şey olmadı. Geri çıkardı. Oo. Kendi kendine iyileşti. Tails şu anda çok korkuyor ya. <laughs> Ne oluyor? Kayboldu mu ortadan? <gasps> Ortadan kayboldu Sonic Exe.
Knuckles mı gelecek lan yoksa? O ne, kırmızı Sonic vardı ya, Knuckles. O mu gelecek lan yoksa? Yoksa hayal mi gördü bu? Ne oluyor? Böyle tutuyor, uykuya duruyor. Hayal mi görüyor lan? Ne oluyor? <gasps> Lan yanındaymış Sonic. Hayır. Hayır. Hayır Tails. Lan. Tails'i öldürdü Sonic X'e. Arkadaşlar Sonic X elinde tutuyor kafasını.
So many souls to play with.
Yanıma gelmemeliydin, seni uyardım diyor.
Wouldn't you agree?
Sıradaki sensin diyor bize bakarak. Oha! Arkadaşlar Sonic X'in ikinci bölümü ve bundan sonra bir bölüm daha var. Bakalım arkadaşlar. En son elinde, aa, hala elinde. Tails'in kafası. Kafasını acaba bunun içine mi geçirecek lan? Yere saplayacak bence. Çubuk kafasını da çubuğun üstüne geçirecek bence. <gasps> Oha oğlum ya. Aa bakın harbiden yere sapladı. Oğlum Tails'in ya ben ölmesine çok üzüldüm ya. Arkadaşlar Tails'in ölmesine üzüldünüz. Ben çok üzüldüm ya. Kırmızı Sonic. Yani Knuckles. Bu da Knuckles'tı galiba hatırladığım kadarıyla. Kırmızı Sonic. <gasps> Aa bu da Tails'i arıyor. Oğlum Tails öldü ama. Aa ama kılıç da çimene batırdı, onu görecek. Şu an Knuckles bir yere gidiyor ama nereye gidiyor? Aa. Oo Sonic X ona da mı bir şey yapacak yoksa? <gasps> Knuckles'ın peşinden gidiyor arkadaşlar. Şu anda Knuckles hiçbir şeyden habersiz havada süzülüyor. Ve Tails'i Tails yani yaşıyor olarak biliyor ama öldü arkadaşlar. İndi yerine. <gasps> Yollar full kan. Bunların hepsini Sonic X yaptı büyük ihtimalle arkadaşlar. Ne bu lan? Chemical Plant. Girilmesi yasak alan. Geri dön. Burada geri dön yazıyor. Tabeladan uyarıyor. Geri dön diyor. Girilmemesi gereken bir alana girdi ve arkasında Sonic X var şu anda. Fark etti, döndü hemen arkasını. Kayboldu galiba. Aa yok lan. Gözlerini açıyor. <gasps> Oo abi. Sonic X havada süzülüyormuş bu arada.
Sonic!
Sonic diyor. Sen ne hale geldin diyor. <gasps> Arkaya bakın abi Tails. Bak diyor, arkaya bak diyor. <gasps> Oğlum diken diken oldum ya. Lan Knuckles da üzüldü ya. Oğlum. Oha oğlum şok oldu ya. Lan. Çok üzüldüm ya. Lan Sonic X'e ne yapıyorsun sen ya? <gasps> Lan. Ah be, çok üzülmüş lan. Baksana çok üzüldü ya. Sinirlendi.
Ben yaptım diyor. Ve Tails'in kanını yalıyor. Şu anda Knuckles çok sinirlendi. Bence Sonic X'i öldürecek. Aa, saldırıyor. Hadi. Vuramadı ya abi Sonic X'e. Hayır. Aa! Oğlum Knuckles'ın gözünü çizdi. Hadi gözünü açamıyorum oğlum, ne yaptı? Bir vuruşta ne yaptı böyle oğlum? Aa, gözü yara oldu, kıyamam ya. Kaçıyor şu anda. Ne olacak lan acaba? Ağaç ne alakalı lan? Ağacın içinde mi saklanacak? Lan! Geldi ağacı. Sonic X'in gücüne bakın. Büyü tarzı bir gücü de var. Şimdi bu ağacı da falan radyasyon var arkada arkadaşlar. Eyvah. Abi göze bak ya. Ah be. Bu arada arkadaşlar Tails, hani o sarı kafalı ile bu kırmızı Sonic, bunlar arasındaki bağ ne bilenler yorum yazabilirim. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Hepsini Tails'in kafasını geçirdiği oka dönüştürdü ve hepsini Knuckles yani kırmızı Sonic'e fırlatacak. Fırlattı. Radyasyona falan gelecek mi radyasyon şeyine? <gasps> Üzülüyor lan, kıyamam ya. <gasps> Oo. Oha. Eyvah ya. Bakacak şimdi, bakıyor. Oğlum. Hadi bir şeyler yap ya. Bakıyor böyle, lan bu ne lan diyor, bakıyor. <gasps> Lan. Knuckles da mı öldü? Oğlum hayır. Sonic. Ne yapıyorsun sen? Hem Tails hem Knuckles ikisi aynı. İkisi de öldü. Abi çok iğrenç birisin sen Sonic X'e. Arkada biri geliyor. Aa, bu kim lan? Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Ben bilmiyorum bunu. Bak ikisini nasıl öldürdüm diyor. Aa! Sonic Exe. Evet arkadaşlar, bu da son bölüm. Sonic Exe Tails'te Knuckles'ı öldürdükten sonra havada süzülüyor. Aa, peşliyor. Bu adam kim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben gerçekten bunu bilmiyorum. Buna da gülüyor oğlum. Buna da mı zarar verecek?
Fark etti. Şimdi fark etti. Baktı arkasına. Kaçacak mı acaba? <gasps> Seni de öldüreceğim diyor. Korktu lan. Bu kim arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu tekrar söylüyorum. Kaç lan. Boost diyor aynen. Bas. Kaç. Heh, yani nitro gibi bir şey. Arabalardaki nitro gibi bir şey. Kaçtı. Bunda da var mı hızlı koşma? Yani hızlı peşleme yoktur inşallah. Gülüyor.
Not so fast.
Benden kaçabileceğini mi sandın diyor. Ne yapıyor lan? Oh! Hepsini fırlatacak beyniyle böyle böyle. Aa vallahi fırlatıyor. Hepsini fırlatıyor. Biri yakalayacaklar. Hadi. Hadi biraz daha hızlı lütfen. Yakalanma. Hadi birazcık daha, birazcık daha. Oh, yakaladı. Oğlum Sonic Exe nasıl bir insansın sen ya? Yakaladı bu adamı da oğlum. Bu adamın suçu günahı ne oğlum? Hiçbir şey yapmadı ki. Sonic Exe niye böyle yapıyor arkadaşlar? Yorumlarda yazın lütfen. Bilmiyorum. Bir düğme var elinde, bas. Hadi bas. Ne olacak? Makinesi gelip ateş edecek Sonic X'i. Hadi. Sonic X'i öldürecek mi acaba? Hadi öldürsün lütfen. Bakalım Sonic X ölecek mi? Ne olacak lan? Çok merak ediyorum. Hadi vur. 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 Aa, vuruyor. Arkadaşlar vuruyor. Sonic X ölecek mi? Hadi bakalım. Hadi ölsün. Aa. Aa vurdu. Sonic X'i öldürmeyi başardı. İnşallah ölmüştür. İnşallah ölmüştür. İnşallah. İnşallah ölmüştür. Hadi öl. Ölmemiş. Sonic Exe ölmemiş arkadaşlar. Nasıl bir insan bu Sonic? Arkadaşlar Sonic Exe filminin burada sonuna geldik. Bu bir sezonda arkadaşlar bir tane daha sezon var. Eğer bu video 1000 like gelirse son sezonu izleyeceğiz. Kanalımıza da yeni geliyorsanız şurada çıkan kırmızı abone butonu tıklayıp yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.